Merhaba güzel izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mısır tarlasından sesleniyorum. Burası bizim mısır tarlamız arkadaşlar. Mısır biçtirdik, balyasını çektik. Şimdi yazlık işlere, kışlık hazırlıklara devam. Nar ekşisine başlıyoruz. Bakın bahçe narlarımızı yapacağız öncelikle. Gördüğünüz gibi. Bakın. Olgunlaşanlar, yetenler bu şekilde çatlıyor. Böyle. Tarlamızın yanı sıra nar ağaçlarımız var. Bakın. Evimizin yanında da çok. Ama bunlar çatladığı için ilk önce buradan başlayacağız. Bakın. Olgunlaşanlar çatlıyor. İşte. Şimdi bu narlarımızı tek tek toplayacağız arkadaşlar. Daha sonra nar ekşimizi yapmaya başlayacağız. Bakın. Evet, narımızı topladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çuvalladık, eve getirdik. Şimdi çırpma işlemine devam ediyoruz. Bakın başlarını kopardık. Bu şekilde. Tam zaman arkadaşlar şu an bakın ne kadar güzel pespembe görünüyor. Narımız iki üç çeşit. Bakın böyle. Şimdi bunlar tek tek hepsi elimizden geçecek. Daha narımız bu kadar değil, daha fazla. Ama çırptıkça toplayacağız. Çırpmasını da şimdi gösterelim size. Ben şu an tek elle yapamadığım için yine sağ olsun eşim yardımcı oluyor. Nar işi biraz zahmetli arkadaşlar. Dediğim gibi bu bahçe narı.
Tek tek içinde kalmayana kadar çırpıyoruz. Bakın bu şekilde ufak içinden zarları düşüyor. Bunları ayıtlıyoruz içinden. Aksi takdirde bunlar acı çaldırır ekşimize. Güzel bir ekşi olsun istiyorsak her şeyde dikkat etmemiz gerekir. Biz şimdi çırpma işlemine devam edeceğiz. Aşama aşama size göstereceğim. Evet arkadaşlar, narlarımızı çırptık. Önümdeki leğen gibi bir leğenimizin de suyunu çıkardık. Şöyle göstereyim. Biz e, eğilme yerimiz olmadığı için ikinci katta yapıyoruz şu an. Bu şekilde leğende yapıyoruz. Aklınıza ters bir şey gelmesin. E, bu tamam anneciğim. Bu leğenimizi, çizmemizi her seferinde yenisini alıyoruz. Sadece nar için kullanıyoruz. Başka hiçbir şey için kullanmıyoruz. Çünkü e, ekşimizi çevremize de verdiğimiz için hijyen önemli bu konuda. Kesinlikle elimiz falan değmiyor. Bakın. Üstü biraz köpürdü. Bu şekilde. Bu narlarımızın hepsinin suyunu sıkacağız. Daha sonra kaynamada yine size göstereceğim. Evet, bir kısmını çıkardık. Gördüğünüz gibi küpeli kazanımıza koyduk arkadaşlar. Dışını mintakladık ki kolay yıkansın. Kendimiz de düşünmek lazım. Evet. Şimdi bunu kaynatacağız. Altını yakacağız daha doğrusu. E, suyunu çıkardıkça getirip üstüne ilave edeceğiz. Sıktığımız nar suyunun bir bölümünü kazana koyduk. Su çıkarma işlemine devam. Narımız bahçe nar ama çok ekşi değil arkadaşlar. Aşırı ekşi değil, aşırı tatlı da değil. Muz nar diyorlar. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Az önce süzekten süzüyordum. Geçirmez oldu. O yüzden temiz tülbent koydum. Bu da sıkılmış hali.
Bunu da tekrardan süzüp tenceremize ilave edeceğiz. Evet, ilk döktüğümüz nar suyumuz bakın kaynamaya yakın köpükleniyor. Köpüğünü alıyoruz. Kekre diyorlar burada. Gördüğünüz gibi altı yanıyor. Köpüğünü alıyoruz. Kaynamadan diğer suyumuzu da koyacağız. Evet, bu suyumuzu da koyduk. Yine köpük alma, yani kekre alma işlemi devam edecek. Altı yanıyor. Baba kaç saat kaynayacak bu?
beş altı saatten aşağı olmaz.
Değil mi? Arkadaşlar ben size kısa kısa çekiyorum. Ee, yanlış anlamayın. İşlem çok uzun. Sizi sıkmak istemiyorum videoda. Kısa kısa gez-, e, kesip aşama aşama gösteriyorum. Bu şekilde biz diğer narlarımızı da çırpacağız. Muhtemelen bir tencere daha koyacağım. Bu şekilde devam. Ekşimizi kaynatmaya devam ediyoruz. Bu ilk koyduğumuz tencere. Bakın renk almaya başladı. Ama daha değil tabii. Koyduğumda on ikiyi çeyrek geçiyordu. Şimdi saat üçe geliyor arkadaşlar. Bu da sonraki koyduğumuz. Bunu sonradan koyduğumuz için bakın bu daha pembe. Rengini dumandan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama iki tenceremizi de koyduk. Yaklaşık daha iki üç saatimiz var. Ee, bu bahçe nar arkadaşlar, bir de, e, burada çok ekşi nara takılan bir isim var. İsmini şu an yayında söylemek istemiyorum. Kötü bir lakap takmışlar nara. Niye taktılar onu da anlam vermiş değilim ama, e, onun ekşisi daha zor oluyor. Onun narları daha küçük oluyor. Onun zamanı var. Yaklaşık iki üç haftası daha var. Bundan sonra inşallah onları yapacağız. Yanına da semaverimizi yaktık. beş altı saat boş boş geçmiyor. Evet, izleyenler, yakın olan arkadaşlarımız buyursun gelsin. Çayımız hazır. Buyurun gelin içelim.
Ekşi olduğunda da inşallah göstereceğim. Evet, ekşimiz kaynamaya devam ediyor. Olmak üzere arkadaşlar ama az daha var vakti. Karanlıkta telefonum net çekmediği için ben size göstereyim dedim. İçine taşmasın diye kapak atıyorlar. Biz de attık. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Diğer kazanımız kaynaya kaynaya iyice azaldı. Kolay değil. altı saati geçti arkadaşlar. Birleştirdik iki kazanımızı. Aslında çok kolay gibi görünüyor soframızda. Marketten direkt alıp geliyoruz ama o kadar zor ki yemeği. Sadece kaynatması şu an bakın altı saati geçti. İçinde tatlı nar olmadığı için baya baya ekşi olmuş. Buradan benden ekşi isteyen arkadaşlarıma selam olsun. Gördüğünüz gibi ekşiniz hazır. En kısa sürede size ulaştıracağım inşallah. Bir affımız, kusurumuz olmuşsa affola. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım arkadaşlar. İşte sofranıza gelen, sofralarımızı, yemeklerimizi lezzetlendiren nar ekşisi. Dediğim gibi bir yarım saati daha var ama ben karanlık çökmeden göstereyim diye size çekiyorum. Herkese iyi günler dilerim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese hayırlı akşamlar.